Özellikle bu Baldi salağını öldüreceğiz. Evet. Başladık. Biraz şöyle dişlerden alalım. Arkadaşlar. Oo, böyle bir bug buldum arkadaşlar. Ben şöyle dişlere vurduğunuzda dişler çoğalıyor ve elmas da çok geliyor, altın yani. Arkadaşlar bunları geberttik. Arkadaşlar, bu video bir 5 dakika falan olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Of, çok bayağı geldi. Bakalım bir şeyler olabilir miyiz ki? Bir bakalım. Buralardan bir şeyler. Bunlar. Bu ne lan?
Can I go watch the X-Files for a while?
Bu ne? Anlamıyorum, benim İngilizcem yok.
I live in a box. That's kind of extreme.
Evet arkadaşlar. Uy. Uy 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 uy. Geber. Hoppala. Gelsene bir şuraya. Arkadaşlar, bakın mesela şöyle bir havaya ona değmemesi gerekiyordu. Aha. Geri zekalı. Evet. Oy. Crazy Chapman. Evet arkadaşlar, kardeşim ağlıyor. Ağlama sesi geliyorsa arkadan. Hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar, dediğim gibi bu 5 dakika olacak bu video. Çünkü bir misafirliğe gideceğiz. Bir acelemiz var. Öyle yani. Aldık arkadaşlar. Evet.
Looks good.
Biraz seni aman lan dur. Uçu uçu uçu. Arkadaşlar, bunu böyle böyle bırakıyorsunuz. Böyle fıçık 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 oluyor arkadaşlar ve böyle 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 sınırsız para.
That's not right. There's nothing sacred.
Bakın. Bak şimdi.
I don't get it.
Bak. Dişlerden sürekli para geliyor arkadaşlar.
That's not right.
Bakın.
I'm out. I'm out. Nothing is safe.
Fıçık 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 fıçık. Evet arkadaşlar. Geberdi. Evet arkadaşlar.
Annem burada ya.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ara, ben çıkıyorum oğlum.
Nereye bas? Tam tam. Nereye ben basacağımı unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video bir 4 dakika olacak ama kusura bakmazsınız inşallah. Evet.
Evet, geber. Şunu iki kere daha öldür. Neyse hadi. Bir dakika daha.
No, no, no.
Çünkü misafirliğe gideceğiz.
There's nothing sacred.
Evet.
Ow.
Evet. Evet. Hep nereye basacağımı unutuyorum arkadaşlar. Lan lan bu ne? Arkadaşlar ben size şeyi göstermedim değil mi? Şimdi Uzi aldım bir tane. Ley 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 ley.
I don't get it.
Evet arkadaşlar, dediğim söz. Hadi 5 dakika olsun arkadaşlar, söz verdiğim gibi. Videomuz 5 dakika olacak.
You're killing me.
Son bir dakika daha bekleyemez misin anne? Tamam. Size demedim arkadaşlar. Kafasını uçuruyorum. Öldün. Çık. Öldü arkadaşlar bu sayede. Devam. Bu ne oğlum ya? Güzel, şöyle bir tane. Tam ne ala? Arkadaşlar şu oldu mu?
What else is there?
A, B, C bilmiyorum. Bu ne?
Ay!
Bu neydi?
Enough!
Bu ne lan? Değişik bir şey oğlum lan. Arkadaşlar 5 dakikamız doldu. Görüşürüz. Bay bay.